Dün Sayın Özgür Özel'in konuşmasını dinlerken çok üzüldüm. Kendisine de buradan ifade edeyim. Diyor ki konuşmasında, kendi başbakanıyla Rus uçağının düşürülmesi dolayısıyla başbakanla Cumhurbaşkanı yarışa girdiler diyor. Sayın Özgür Özel, eğer beni tanıyorsanız ben devlet işi söz konusu olduğunda kimseyle yarışa girmem. Doğru bildiğimi yaparım. Cümle alem üstüme gelse de bir adım geri adım atmam. Buna tarih de şahittir, Allah da şahittir. Ben şunu söyleyeyim. Onu açıklamak artık bu kürsüden de açıklamak bir şart oldu. Birkaç dakikanızı istirham edeceğim. Eğer elimden gelse bütün siyasilere siyasete girmeden önce temel güvenlik bilgisi, temel ne diyelim e, devlet yönetimiyle ilgili bir briefing, bir ders verirdim. Bütün siyasilere, milletvekili mi olacaksın? Önce şunu bir gör bakalım derdim. Ya arkadaşlar, siz Türkiye'de iktidara talipsiniz güya. Öyle mi? Angajman kuralı nedir bilir misin Sayın Özel? Bir genelkurmay başkanı nasıl idare edilir bilir misin? Bir savaş, bir e, savaş söz konusu olduğunda nasıl müdahale edilir bilir misin? Ben size anlatayım. Öğrenmediniz, öğrenmek de istemiyorsunuz. Onun için ezberleri tekrar ediyorsunuz benim karşımda. Bu Rus uçağı meselesi benim alın akımdır söyleyeyim. Hiç geri adım atmadım. Neden mi? Rus uçağının Suriye düşürülmesi meselesinde de iktidar aynı şeyi yaptı. Davutoğlu yaptı. Halbuki o gün sabah daha ben hiçbir açıklama yapmadan Rus uçağını biz düşürdük diye Cumhurba- açıklama yapan Sayın Cumhurbaşkanı'ydı. Ben Genelkurmay Başkanı'na talimat verip Rus uçağı demeyin, düşürdük demeyin dememe rağmen açıklamayı yapan Sayın Cumhurbaşkanı'ydı. O sırada biz Rusya ile perde gerisinden bu işi nasıl yöneteceğimizin müzakeresini yapıyorduk. Ama iktidar kanadına baksanız Davutoğlu yaptı. Aynen o grup başkan vekili var ya, Davutoğlu yaptı. Ama Suriye zaferi söz konusu olursa Sayın Cumhurbaşkanı'nın zaferi. Yıllarca Suriye yüzünden üzerime geldiler. İnsan haklarına da feragat etmedim. Devletimizin, milletimizin tarihi mirasından da feragat etmedim. Şimdi olan nedir? Sayın Özel'e söylüyorum. Ana muhalefet partisi liderisiniz, yani iktidara şeysiniz. Şunu bilmeniz lazım. Bir ülkenin başka savaş şartlarında ilan ettiği angajman kuralları vardır. Bu kural bir günde bir anda ilan edilmez. Yani bir başbakanın Rus uçağı e, ihlali Hatay sınırından e, on on iki saniyelik ihlallerdir bunlar. Bir dakikayı bulmaz. Zaten bulsa gelirse İskenderun'a kadar gelirler. O esnada filo, e, e, uçak pilotu, Doğrudan başbakanı alıp ta, e, talimat almaz. Bu talimat iki yıl ön, üç yıl önce zaten verilmişti Sayın Erdoğan başbakanken bir Rus, Suriye'nin bizim bir MİT uçağını düşürmesi dolayısıyla. Ve bu talimatı alındığı zaman nasıl verilir biliyor musunuz? Başbakan Genelkurmay Başkanı'na verir. Ben de başbakan olduğumda bu talimatı yeniledim ve dedim ki Suriye hava sahasından bölgemize giren herhangi bir uçak, Suriye topraklarından bize gelen herhangi bir askeri birlik olursa bana sormanıza gerek yok, vuracaksınız. Türk hava sahası, Türk kara sahası, Türk deniz sahası yol geçen hanı değil. Sonra Genelkurmay Başkanı bu talimatı Başbakan'dan alır. Hava Kuvvetleri Komutanı'na iletir. Hava Kuvvetleri Komutanı alır, üst komutanına iletir. Üst komutanı alır, talimatı filo komutanına iletir. Filo komutanı alır, pilota der ki bu hiyerarşide bana gelen talimatla hava sahamızı geçen bir uçak görürsen vuracaksın. Evet, devlet böyle yönetilir. Herkes bilir. Ben Rusya ile serbest ticaret anlaşması ve vize muafiyeti anlaşmasını imzaladığımda, Rusya ile ilişkileri geliştirmek için her çabayı gösterdiğimde o zaman Başdanışman ve Dışişleri Bakanı olarak bu Atlantikçiler var ya, Atlantikçi dedikleri, beni eksen kayması da suçlamışlardı. Sonra gurur da duydum. Rusya ile ilişkilerimizin mükemmel olması lazım. Ama Rusya dahil, Amerika Birleşik Devletleri de kim olursa olsun, Türk hava sahasını kim geçerse, dur dememize rağmen durmuyorsa vurulur ve düşürülür arkadaşlar. Bunun tavizi olmaz. Ve Ruslara da söylemişiz. Dikkat edin, bir çatışmaya sebep olmasın demişiz. Giren uçağın Rus uçağı olduğunu bilmiyoruz ama bildiğimiz bir şey var. Şimdi milliyetçi olduğunu iddia edenlere söylüyorum. O uçaklar Bayırbucak'taki Türkmenleri katlederek Türkiye sınırını ihlal ediyorlardı. Onları katletmek için ihlal ediyorlardı. Benim tutumum açık oldu. Rusya ile mükemmel ilişkiler ama Türk hava sahası kime gelirse gelsin, kim geçerse geçsin ona da gereken ders verilir. Onun için Sayın Özgür Özel'in dediği şeyi söyledim. Evet, talimatı ben verdim dedim. Niye biliyor musunuz? O günlerde bazıları da oradaki pilotu suçladı. Hava kuvvetlerini suçladı. Ben devlet görevi aldığımda altımdaki insanlara talimat vermişsem onları orta yerde bırakmam. Dedim ki bu talimatı ben verdim dedim. Yarışmak için değil, silahlı kuvvetlerimize güven vermek için, silahlı kuvvetlerimize arkanızdayım demek için. Yarın Yunanistan'dan gelebilir, bu başka bir yerden gelir. Amerika Birleşik Devletleri'nden de gelirse olmaz. Bu olunca da bu sefer hani Avrasyacılar denen bir güruh var ya, beni e, Atlantikçi ilan etti. Arkadaşlar, o Atlantikçilere söylüyorum. Türkiye'nin tek ekseni olmaz. O Avrasyacılara söylüyorum. Türkiye dünyadan kopamaz, demokratik ilkelerden kopamaz. Ben ne Atlantikçiyim, ne Avrasyacıyım. Türkiye'ciyim, Türkiye'ciyim, Türkiye'ciyim.
Kimse devletin temel ilkelerini göz ardı ederek ucuz kahramanlığa kalkmasın. Sayın Özgür Özel'e de eğer böyle bir konu olursa bizzat bana sormasını rica ederim.